Ayşe, elini yıkadıktan sonra derse.
Tamam abla.
Yahu, babalar böyle dimdik durur Şevket. Kaldır omuzlarını. Kaldır bakayım.
Yük ağırlaştı baba. İster istemez çöküyor insan. Kendimizi toparlayamamıştık daha.
Her gelen kısmetiyle gelir yavrum. Allah onun da rızkını verir. Merak etme.
Bu durumda ayrı eve çıkmak hayal oldu. Bir süre daha başınızdayız.
Hey, Hayriye, ne söylüyor senin bu oğlun?
Konuşuyor işte.
Giderseniz bozuluruz zaten. Bebeği burada. Hep birlikte büyüteceğiz. <laughs>
O da yapmak lazım.
Ay güzel takımlar alırız. Cicili bicili.
Hazırlığıydı, doğumuydu derken çok masrafımız olacak, çok. Bak öyle artık zırt pırt dışarılarda yemeğe gitmek yok. Para biriktirmemiz lazım oğlum.
Kemerleri sıkarız ama para biriktirmek zor.
Dur bakalım, gün doğmadan neler doğar.
Belki piyango falan çıkar değil mi?
O tabakları götürecek misin?
Kırsaydın. Kim?
Sana ne? Alo? Ah iyidir. <laughs> Dur bir dakika odamdan konuşayım.
Yavaş!
<laughs> Ben senin aramanı bekledim. İstiyorum hem de çok. <laughs> Yarın mı? Olur. Tamam.
Allah kahretsin seni. Kahretsin.
Leyla!
Sen dünyanın en... Pardon, çok özür dilerim.
Ver şunu bana. Burcu, ya ben seni sonra arayayım tamam mı? Ne yapıyorsun sen? Kafayı mı yedin? Arkadaşıma rezil oldum ya.
Oğuz sandım.
Farz et ki Oğuz'du. Bunu yapmaya hakkın var mı?
Evet var.
Yok canım. Kim verdi o hakkı sana?
İlişkimiz.
<laughs> İlişkiniz mi? Sen iyice sapıttın. Hemen havaya girme kızım. Öyle iki üç kere konuşmakla ilişki olmaz.
Bilmiyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun.
Yazık. Sen çok kötü kaptırmışsın kendini ya. Vallahi acıyorum sana.
Oğuz beni seviyor.
Yuh be. Yani bu kadar da hayal kurulmaz ki.
İnanmıyorsun değil mi? İnanmak istemiyorsun. Ama seviyor beni. Kabul et artık.
Sevmiyor işte. Sen kendi kendine gelin güvey oluyorsun.
Öyle mi? Bu ne peki? Kim aldı bunu bana? Bu kadar pahalı bir şeyi.
O mu aldı?
Beni ne kadar sevdiğini, bana ne kadar değer verdiğini göstermek için aldı bunu. Kim kendi kendine gelin güvey oluyormuş şimdi anladın mı?
Çok zevksizmiş.
Zevkler ve renkler tartışılmaz canım.
Ya Burcu, çok özür dilerim ya. Bir yanlış anlaşılma oldu. Hah, söyle şimdi. Hı hı. Hı hı. Ha? Ne dedin? Anlamadım. Ya kusura bakma, kafam başka yerde.